Evet arkadaşlar, ben mlp Papatya TV'den Morcuk. Yani benim ismim yok ama minik Morcuk dedim. Bugün sizlerle birlikte hayatımı anlatan Parti 4, hayatımı anlatan olan Parti 4'ü çekiyorum arkadaşlar. Parti 3'ü daha demin bitirdim. Parti 4 geldi. İyi seyirler. 3 kızın hikayesi artık arkadaşlar gelmeyecek. 3 kızın hikayesi gelmeyecek. İyi seyirler. Dediğim gibi bir miniş değişti. Aa, anne, benim karnım çok acıktı. Guru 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 guru. Karnın gurulduyor ablacığım. Keşke yeseydin. Bak böyle abla olduğuma şükür et bak. Normalde paylaşmayacaktım. Kızım bu sefer %100 popcorn yaptım. İşte popcorn. Anne, bu yine kedi maması. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kardeşim, sana çok kızgınım. Senin yüzünden aç kaldım. Kedi maması yemek zorunda kalıyorum. Özür dilerim abla. Bana abla deme. Git bu evden, git. Ya da oyuncağımı geri alıyorum. Gitme. Gitme ama oyuncağımı geri alıyorum. Bunu ben sana verdim bir kere. Oyuncağımı da istediğim zaman geri alabilirim. Hey, onu geri ver. Hey, benim oyuncağım. Sadece sen orada bana kızma diye vermiştim. Kaç gündür onda duruyor. O yüzden şimdi bende duracak. Yaramazlık yaptı. Beni aç bıraktı. Ne zaman iyi davranırsa o zaman vereceğim. Annem zorladı. Senin yüzünden anne. Suyu da dökeceğim. Her taraf su oldu kızım. Yaptığını beğendin mi anne? Şimdi ablam da benden oyuncağını aldı. Bana da küstü. Yaptığını çok beğenmişsindir umarım. Ben de. Umarım sen de yaptığını çok beğenmişsindir. Evet, ben de yaptığımı çok beğendim. Bu mamayı da ben bir dökeyim de. Aklı başına gelsin.
Şimdi ne döktü acaba? Uf. Her tarafta su oldu. Yeni temizlik yapmıştım. Nasıl doldurayım? Nasıl doldurayım? Of. Bir saat oraları kurumayla kurutur. Tamam, kurudu. Hayır. Ben o kadar popcorn yapmıştım. Kızım sen iyice yaramazlaşmaya başladın. Evet anne, çünkü cezanı almanı istiyorum. Benim ceza almam gerekmiyor. Senin ceza alman gerekir. Burada gerçek annen olsaydı sana ne derdi biliyor musun? Seni döverdi. Bakıcı olduğum için istediğimi yapabilirim. Çünkü annen dedi ki sana emanet dedi. Ben kendimi boyattırmaya gidiyorum. Hayır bir şey yemek yemeye gidiyorum dedi. Evde yemek kalmamış, markete gitti. Ha, saçını kestirmeye gitti, pardon. Saçını toplatma. Yok, saçını kesmeye gitti, evet, saçını kesmeye gitti. Tamam. Din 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 din. Din din. Oh. Kızım sen iyice yaramazlaşmaya başladın. Annen olsaydı seni dövmen gerekirdi. Dövmesi gerekirdi. Cezalısın. Cezan ne biliyor musun? Sana hiçbir zaman oyuncak almama cezası. Hiçbir zaman da yemek yemeyeceksin. Ve üstüne üstlük seni uçakla Almanya'ya göndereceğim.